Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Şimdi karakterimizi hemen alalım. Jacky alacağım. Basıyorum.
Out of my way, jabroni!
Şimdi orada bir pataklamalık birisi var arkadaşlar. Sesi biraz kıstım. Evan. Gel sen bir alalım. Şu içeceği ben bir alayım. Ah be. Ah be. Evan kardeşim ne yaptın ya? Neyse. Bir tane daha karakter alacağım. El Primo bu sefer. Kupayı onda. Alacağım o kutuyu ya. Alacağım o kutuyu. Kazanacağım bu sefer. İnanıyorum kazanacağım arkadaşlar. Daryl. Daryl gel. Gel Daryl. Seni bir pataklayayım ben. Bak benim bir yüküm var. Ultisini kullandı. Şimdi ben deniyorum. Şimdi Bull var orada. O Bull bana rahat vermedi ya. Neyse ölmedim. Öldüm, öldüm, öldüm. Öldüm aynen, öldüm. Öldüm, beni sıkıştırdılar. Arkadaşlar bu videoya like atmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar ben koltuğu alacağım. Görev yapacağım. 5 maç kadar. Yapabilir miyiz ya? Yaparız arkadaşlar. Carl. Carl. Alırım Carl'ı ben. Kolay o. Kolay Carl arkadaşlar normalde değil mi? Öl. Öl Carl. Biz seni bir kolt alalım bir. Nasıl bir koltsun sen? Oynamayı bilmeyen kolt. Aha Leon. Leon. Alırım Leon'u ben. Aldı adam Leon'u. Hop. Hop. Alalım sen de bir biz.
Hop sen de. Ah be. Öldüm. 94 tane. Güzel. Şunu alalım. Bu videoya bir 100.000 like gelir mi arkadaşlar? Bir 100.000 like atar mısınız? 100.000 like atarsanız çok sevinirim. Spike var. Spike ölürüm ben abi. Babaymış ismi. Şimdi bitti o baba bak. Bakın oradayım sanıyor. Benim bir taktiğim var. Buraya geliyorum. Hani burada hiç akıl almaz yer var ya. Oraya geçiyorum. Şimdi ben deniyorum. Seli aldı beni. Seli aldı beni. Oo, güzel bak bu. Güzel. Şimdi tekrar oynaya bastım. Arkadaşlar bu arada videomuzun kanalımızın adı Ortaya Karışık. Şimdi biz bunu alalım. Koltuğu alabilirim. Alabilirim ben koltuğu herhalde. O kadar da kötü oynayan birisi değilim normalde. Aha. Bak Nita sen çok kasındın. Kasınıyorsun. Sen de çok kasındın Colt. Ah be. Nasıl olur ya? Tekrar oynayacağım.
Umarım kazanırım bu sefer. Çok Colt geliyor ya. Baksana Colt'a. Bundan ben dalga geçerim. Koltuk. Colt ama koltuk o. Karakterin adı bundan sonra koltuk. Güzel isim. Koltuk. Gel. Gel arkadaş olalım gel. Hop. Hop. Ah be, yemedi. Yemedi. Nasıl yemedi ya? Demek yemek canı çekmemiş. Yemediğine göre benim sakamı yemek canı çekmemiş. Şimdi gel buraya bir abicim. Sen öl. Hile atsaydım görmüştüm onu. Öldürdüm. C7'yi öldürdüm. Arkadaşlar kuşların sesi geliyor olabilir. Biraz kusurunuza bakmayın. Kuşların sesi geliyor maalesef. Şimdi şunu alalım. Gel şimdi. Sen bitmedin mi? Bitmemiş. Oyun da bitmedi. Neyse alalım biz şunu. 18 tane ve 500 tane. Vay. Açalım kutuyu, bir şey çıkmadı. Nasıl bir şey çıkmaz ya? Çıkardı normalde. Şimdi Jackie ile oynayalım. Jackie. Jackie güzeldir arkadaşlar. Jackie her zaman güzeldir. Favori karakterim Süper Ender. Şunu biz gelsen bir Penny. Favori karakter Penny. Ne Penny'si? Şey Jackie. Jackie favori karakter. Uy.
Şimdi bunu aldım. Bunu da aldım ben. Ama biz seni almak istiyoruz. Kaç lirasın sen? 900 lira. Alalım biz seni bir. O zaman alalım. Alalım bir. Aldık. Aldık 900 liraya seni. Güzel. Hadi. Ölsem bir. Ölme ölme. Ölme yok. Yok abi bir şey demedik. Tamam tamam. Abi bir şey demedik. Aha. 100 tane şey. Neydi o? Unuttum ismini. Heh, yıldız puanı. 500 tane oldu. Ve hangisine versem? Buna vereceğim. Şeye, Nita'ya. Yükselt. Max yapıyor musun? Yok olmadı mı? Bir tane de Nita atalım. Umarım kazanabilirim. Bu sefer kazandım. Bence ben. Arkadaşlar kazandım. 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 Adamlar ölmezse ben ölürüm. 8, 7, 6. Öl. Öldü bu galiba. Aynen öldü. Onu Penny aldı. Bunu da ben aldım. Güzel. Bak ayıcığım geliyor. Ayıcığım. Ayıcık geldi. Bak önünü kestim. Hop alalım seni bir. 8 yüküm var benim. Alırım 8 yükle seni ama. Gelmeyeceksin yanıma. Öyle gelirsen anlarlar. 79 oldu. Güzel. Fena değil yine. Şimdi bununla 5 maç kazanacağım.
Bununla güzel oynarım ben. Birincilik geldi kesin bana. Hadi. Hadi kıramıyor musun he? Ah be. Kıramadım. Kırdım. <laughs> Kıramadım ne ya? Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bye bye. Dur şimdi kapatalım. Gerçekten çok teşekkür ederim. Bay bay.